Evet, Feritköy'deyiz. Kendimize çok güzel bir yer bulduk burada. Biraz zor indik ama mükemmel bir yer. Büyük ihtimalle tabi yazın ortasında buralara girilmez. Şu an bir Nisan mıydı? iki Nisan, aynen. iki Nisan'dayız. Ama çok güzel. Efendim paşam. Neden görüntülü aramamış babacığım? İlkel şartlarda yıkanmayı seviyorum. <laughs> Karavanımız var ama gördüğünüz gibi neyle yıkandım? Değil mi paşacığım?
Neden bana musluk oraya verdin?
Ne yapıyorsunuz?
Niye? Kuzey'le itişip kakışıyoruz.
Allah Allah. Neden?
Neden atıyorsun? Senin oğlun çok yaramaz çünkü. Su nasıl?
Su mükemmel ya. Ama
He. Girilir mi?
iftarı yapsam çok daha iyi oluyor. Enerjim düşmeye başladı.
Girilir mi?
Vallahi giriliyor yani, ben girdim.
Ben girebilir miyim?
Sen de girersin aslında da. Sen ne yapıyorsun şu an? Bir tane bilgisayar aldık.
Hayır baba.
Yeni işinde kullanmak için. Kendisi artık e-ticaret yapmak için atılımlarda bulunuyor.
Evet.
<laughs> Şu an Etsy'yi keşfetmeye çalışıyoruz. Kendimize güzel bir orada şirket açtık.
Savcım kaşındı bak, para girecek.
<laughs>
Oğlum bilgisayar düşürme.
Genelde çıkıyor ama ikinize de aldım oğlum. Evet. Şu tepelik yer, oradan indik ve orası bataklık olmuş. Nasıl bataklık olmuş bilmiyorum ama zemin yani çok kötü. Bakalım yarın inşallah sorun yaşamadan oradan çıkacağız. Batarsak artık arkadaşları falan çağırırız herhalde. Bir şekilde buradan kendimizi çıkarttıracağız. Şuradan çok güzel bir yol gidiyor. Şu tepenin orası. Ama dar bir yer var. Karavan oradan maalesef geçmez. Aslında karavan oradan geçebilse yukarı doğru tam manzarada çok iyi bir yer var. Artık olta atalım değil mi? Belki akşama balık yakalar da yeriz. Ha Kuzey?
Saat kaç? Altı mı oldu?
Kuzey niye yemedin onu? Salatanı neden yemedin?
Ama yemedim.
Ama yiyeceğim dedin.
Yemedim.
Biri mi geldi? Ya nerede? Sarı. Ya.
Deterjanın olduğu yerde.
Şu mu?
Evet.
Ay baba. Bir şey buldum. Baba. Küçük elimde almış. Küçük elimde almış.
Yemek yerken açalım olur mu?
Hayır.
Evet.
Oğlum.
Evet.
Oğlum.
Evet.
Oğlum. Anneme şu işte.
Su mu içeceksin?
Evet.
Tamam babacığım.
Anneme bak.
Evet.
Motor arabanın arkasına arabasını Gerçekten. Gördün mü?
Ne?
Motokaravan. Geçen adam motokaravanın arkasına arabasını bağlamış.
Ha evet.
Civic miydi neydi onu, onu çekiyordu.
Haymer o. Haymer karavan. Sadece karavan üretiyor onlar Haymer. Hem arabayı üretiyor hem karavanı üretiyor.
Biz de ne güzel karavanla battık ya. <laughs>
Hmm. Vallahi yarın biz de batmayız inşallah.
Bizim karavan battı ya.
Ama onların araba dört çeker ya. Bakmaz.
Misafirlerimiz geldi. Çayımızı kahvemizi yaptık. Evet. Ne yapıyorsun? Sahura kalktık. Şimdi yumurta kaynatıyoruz. Ufaklık ta orada yatıyor. <laughs> Işıkları tam açmadığımız için uyanmasın diye. Biraz karanlıktayız. Çaydanlıkta kaynatıyoruz yumurtayı da. Sıcaklık iyi ama içeride. Dışarıda da çok soğuk değil hava. Çok sıcak.
Evet. Elimizi yüzümüzü yıkadık. Hani karavan içinde biraz daha otururuz bugün. Dün gece sahurumuzu yaptığımız için tabii çok fazla böyle yiyip içemeyeceğimizden dolayı da çok kalacağımızı sanmıyorum. Öğleye doğru buradan çıkarız. Eve doğru.
Uyumayacağız zaten.
Uyumayacağız zaten, topluyoruz.
Üstü üstünü. Bu ne oluyor? Oluyor. Ne oluyor?
Bir yandan çıkıyor.
He?
Baba, evet,
Öyle koydum. Hoşuna
Oğlum. Oğlum. Dedemi de Dedemi de
Aç. Ama lütfen.
Açın.
Var mı ağzında? Bitti. Bitti bitti. Gördüm, bitti şimdi.
Dedemi de işte.
Çok üzüyorsun ama beni.
Dedemi de işte.
Babana yardım et.
Babamı da
Koş.
Babamı da
Efendim oğlum.
Yardım et, çek sana.
Hadi gel. Çevir. Gel buradan. Gel buradan. Hadi. Öbür tarafa ha. Ha. Ha.
Aferin benim oğluma ya.
Tamam. Bitti. Evet arkadaşlar. Şimdi size çıkış planımdan bahsedeceğim. Muhtemelen şöyle kıyı şeridine, şöyle kıyı şeridinden geleceğim. Şuradan rampa var. Hani belki videoda pek belli olmuyordur. Bu rampadan böyle çıkacağız. Burası zemin bayağı Sert. Şurada yağmur suları ve şey aktığı için, dış sulamalar aktığı için balçık olmuş. Buradan geleceğim. Şöyle buradan böyle devam edip dün gördüğünüz gibi buradan geçtim. Bayağı da bir çukur oldu buralar. Böyle buradan devam edip inşallah çıkacağız. Buradan da çıkıp gideceğiz.
Gel kenara gel. Yavaş, yavaş. Aşkım. Ne yapıyorsun?
Babam da.
Aşkım arkasında karavan olduğunu unutuyorsun herhalde. Kıçını vura vura gittin hep.
Tamam kalırdım.
Kalmazdın. Bütün vurdun arkasına.
Tamam bir şey.
Çok kötü vurdun aşkım.
Valla. Baksana ama nasıl çok.
Ya ama ben sana oradan çık demeyecektim ki. Sen beni dinlemedin ki.
Ya yolun ortasında durmak istemedim. Yolun ortasında durursak ağırlıkla kalkamazdım. O yüzden. Bir şey yok ama. Fark eden herhangi bir şey yok. Tamam. Hadi gidelim.
Hadi yürü anneciğim.
Hadi gel seni bindirelim. Neyse ki öyle ya da böyle kampımızı bitirdik. Nasıl geçti?
Güzeldi.
Paşam, eğlendin mi?
Evet.
Güzeldi değil mi?
Dedi.
Yapalım mı bir de anneciğim?
Burhaniye Artur tarafında kamp yaptık. Ee, büyük ihtimalle yazın burada kamp yapma ihtimaliniz sıfır.
Bir de bir de oyun oynadım.
Çünkü e, arka tarafta siteler var. İnsanlar o koyda büyük ihtimalle denize girecektir. Oraya girmeniz yasak olacak. Hatta yakınına bile girmeniz yasak olabilir yazın. <laughs> Değil mi? Ay, zaten normal bir araçla girmeniz çok çok zor da. Dört çeker bir aracınız olması lazım.
Yani buralarda aslında bizim bu bölgede Haziran'ın başına kadar çok güzel her yerde kamp yaparsın. Ama okullar tatil olduğu andan itibaren artık her yer dolar. Pek de bir şey yapılamaz. Zaten Edremit'in yerlileri <laughs> genelde tatilini Mayıs ve Haziran'da yapar. Temmuz, Ağustos, Eylül'de de çok bir yere gitmezler.
Baba aşağıda da bayar.
Nasıl oğlum?
Aşağıda da bayar.
Haziran'da da mı yaparlar?
Evet.
Sen nereden biliyorsun?
Vay. Sen Temmuz'da yapacak mısın?
Bir oyunda da da da.
He. Tamam bakalım. Kalın sağlıcakla.